Modern ve şık tasarımı, geniş ürün yelpazesi ve eşsiz lezzetleriyle sizlerden tam not alacağına inandığımız Kafe Senin'in açılışı için toplanmış bulunmaktayız.
Kanalımıza abone olmayı, videoları izlemeyi, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Edremit Belediye Başkanı Selman Hasan Arslan'ın önemli projelerinden olan Atatürk Gençlik Merkezi bünyesinde işletmeciliğini belediyenin yaptığı Kafe Senin hizmete girdi. Edremit Belediye Başkanı Selman Hasan Arslan'ın önemli projelerinden olan Atatürk Gençlik Merkezi geçtiğimiz yıl hizmete açılmıştı.
Güzel oldu, emeklerine sağlık.
Atatürk Gençlik Merkezi bünyesinde işletmeciliğini Edremit Belediyesi'nin yaptığı modern, şık tasarımı ve geniş ürün yelpazesi ve uygun fiyatları ile hizmet verecek olan Kafe Senin düzenlenen törenle hizmete girdi. İnönü Caddesi üzerinde Halkbank karşısındaki Kafe Senin'in açılış törenine Edremit Belediye Başkanı Selman Hasan Arslan, Edremit Ticaret Odası Meclis Başkanı Bayram Kayahan, C H P Edremit İlçe Başkanı Deniz Onur Özcan, Saadet Partisi Edremit İlçe Başkanı Ahmet Pınar, Belediye Başkan Yardımcıları, meclis üyeleri, muhtarlar, sivil toplum kuruluşu temsilcileri ve vatandaşlar katıldı.
Güzel Edremit'imizin, güzel Edremit'imiz için önemli bir projeyi daha hayata geçirmenin heyecanı ve mutluluğu içinde açılış konuşmalarını yapmak üzere Edremit Belediye Başkanımız Sayın Selman Hasan Arslan'ı davet ediyorum. Buyurun başkanım.
Bugün bizim için mutlu bir gün. Bu gençlik merkezi idealimizi gerçekleştirirken aynı zamanda bu köşeyi özellikle açık bırakmıştık. Yani gençlerimizin özellikle çok rağbet ettiği bu tür kafelere bir gençliğimiz için bir şey daha kazandıralım istedik ama yaşlar da gelebilir tabii. Sadece gençler. <laughs> Onun mutluluğunu yaşıyoruz. Taahhütlerimizi, projelerimizi bir bir hayata geçirmenin haklı gururunu yaşıyoruz. Edremit kent kimliği kazanmada, kent kültürünü geliştirmede, marka şehir olmada adım adım ilerliyor. İstediğimiz yerde değiliz. Daha yapacak çok işimiz var. Edremit büyüyen, gelişen, İnşallah, inşallah il olma yolunda emin adım, emin adımlarla ilerleyen bir kentimiz. Bunu çok daha üst seviyeye taşımak, yapacağımız çok iş var derken bunu kastediyorum. Meslek odalarımızla, muhtarlarımızla, sivil toplum örgütlerimizle, siyasi partilerimizle bu Edremit'i hep birlikte çok daha ileriye taşımak en büyük sorumluluğumuz. Bu heyecanı herkeste görüyoruz. Burada da olduğu gibi bütün arkadaşlar Edremit için burada. Bu Kafe Senin işletmesinde başta dediğim gibi Sayın Başkan Yardımcım Ahmet Elman olmak üzere, İşletme İştirakler Müdürümüz Sayın Müşerref Uşaklı olmak üzere belediye personelimize, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. İl olmayı beklerken ne bekliyorsunuz? Partiler, belediye, belediye başkanı, ticaret odası ne bekliyorsunuz? Bandırma bu konuda biraz ön alıyor gibi. Ee, ama dediğim gibi işte biz daha sağlıklı, daha emin adımlarla ilerlememiz lazım. Bunun için de hep birlikte bir arada herhangi bir sıkıntı yok. Edremit için herkes bir araya gelmekte de sorun yok. Edremit'in en büyük şanslarından biri bu. Ee, bu anlamda da oldukça umutluyuz. Bayram sonra da bu sürece birlikte hep beraber başlayacağız. Olsun. Ee, yani bu meslekle ilgili insanlar da var burada. Ee, gazeteciler var, basın mensuplarımız var. Buranın reklamını yapmanızı, buranın duyurusunu yapmanızı, buraya müşteri çekmenizi, e, katkı yapmanızı diliyorum. Ve e, yüksek alkışlarınızla bu işletmemizin, Edremit'imizin, Edremit'in hayırlı olmasını diliyorum. Bismillah diyelim.